Merhaba arkadaşlar, ismim Mert Akar. Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2012 mezunuyum. Hacettepe Üniversitesi Endüstri Mühendisliği'nin Erasmus olanakları mevcut. Öğrenciliğim esnasında edindiğim en güzel tecrübelerden biri Çek Cumhuriyeti'nde 6 ay Erasmus Değişim Programı'na katılmam oldu. Farklı kültürlerle etkileşim içinde olup onlarla aynı derste bulunmam, onlarla beraber proje yapmam bana farklı bir vizyon kattı diyebilirim.
Ben Sıla Sever. Hacettepe Endüstri Mühendisliği 2018 yılı mezunuyum. Şu an Almanya'nın Aachen kentinde üretim mühendisliği alanında yüksek lisans yapmaktayım. Aynı zamanda 2017 yılında şu an yüksek lisans yapmakta olduğum Almanya'nın Aachen şehrine Erasmus öğrencisi olarak gelmiştim. Ben Erasmus'a katıldığım zaman yaklaşık 5 üniversiteyle anlaşmamız vardı ve 10 öğrenci yurt dışına çıkma imkanı bulmuştu. Ama şu an 12 üniversiteyle anlaşmamız var ve 30'a yakın öğrenci bu imkana sahip olabiliyor. Yüksek lisansa kabul almamda daha önce buraya Erasmus'a gelmemin çok büyük etkisi olduğunu da söyleyebilirim.
Öğrencilik esnasında Erasmus olanakları var. Hatta çok çeşitli, pek çok ülkede üniversitelerimiz var. Ben Almanya'da Aachen Üniversitesi'ne gitmiştim. Benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Avrupa'da bir üniversitenin nasıl olduğunu gördüm. 6 aylığına bir Avrupa vatandaşı olmanın nasıl olduğunu gördüm. Orada bol bol seyahat etme, dilimi geliştirme, İngilizcemi ve Almancamı geliştirme şansım oldu. Onun için benim için çok güzel bir tecrübeydi. Çok güzel arkadaşlıklar edindim.
Bölümümüzün Avrupa'da birçok üniversiteyle Erasmus anlaşması var. Almanya, İtalya, İspanya, Çek Cumhuriyeti ve Polonya gibi ülkelere hibeli veya hibesiz bir dönem veya iki dönem olacak şekilde Erasmus programıyla gidebiliyorsunuz. Ben de geçtiğimiz güz döneminde Almanya'da Duisburg-Essen Üniversitesi'ne gitmiştim. Ayrıca orada aldığınız dersleri hocalarımız uygun görürse burada da saydırabiliyorsunuz.
Bölümümüzün Erasmus olanakları gerçekten çok yüksek. Ben de Erasmus'a katılmış biri olarak garantisini verebilirim ki size. Eğer ortalamanız 2.20'nin altında değilse anlaşmalı olduğumuz herhangi bir okula kesinlikle gidebilirsiniz. Herhangi bir kontenjan sıkıntımız hiçbir zaman olmadı ve koordinatörümüzün çabaları sayesinde ben hiçbir zaman olmayacağını düşünüyorum.
Here we go.